Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce okula dönüş alışveriş videomda sizlere ibeking nokta com diye bir siteden alışveriş yaptığımdan bahsetmiştim. Oradan ben sık sık defter, kalem gibi şeyler alıyorum ve inanılmaz güzel bir site. Bugün de yine oradan bir paketim var. Kutunun içinde neler var sizinle beraber açıp bakacağız. Ama kutuya sığmayan ve bugünkü asıl konu olan başka bir şey var ki o da scrapbooking. Peki scrapbooking'in Türkçe karşılığı ne? Hemen ona bakıyoruz sözlükten sizin için. Bakıyorum ve diyor ki e, koleksiyon defteri, albüm. Yani evet, tahmin ettiğim gibi tam bir Türkçe karşılığı yok. Fotoğraf albümü diyebiliriz biz. Ama bu fotoğraf albümü diğerlerinden biraz farklı. Çünkü bu albümler çok daha kişisel. Fotoğraflarımızı defter tarzında bir şey yapıştırıyoruz ve e, kenarını işte desenli kağıtlarla, etiketler, kurdeleler, boncuklar bunlarla süslüyoruz. Biraz daha kabartmalı yapıyoruz. Yani hani bu işlem aslında scrapbooking deniyor. Peki güzelliği ne? Güzelliği şu. Her yaştan, her kesimden insan yapabilir. Çok fazla pahalı malzemeye gerek yok. Artık kağıtlar, başka şeyler, işte kurdeleler, boncuklarla yapabilirsiniz. Her yaşa hitap ediyor. Ama eBaking'de inanılmaz güzel setler vardı hazır ve ben dayanamadım, aldım. İnanılmaz güzel. Bakar mısınız? Şöyle bir çerçeve seti. İçine fotoğraflarınızı koyuyorsunuz ve etrafını süsleyebileceğiniz bir sürü malzeme var. Artık lafı dolandırmayayım diyorum. Hazırsanız hemen önce kutuyu açalım. Daha sonra scrapbooking işlemine başlayalım. Şimdi hemen şöyle kağıdımı kaldırıyorum. Aa, bunlar çok güzel ya. Hatırlıyorsanız ben daha önce planlayıcı yapıp bu tarz şeyler çıkartmıştım ama onlar İngilizceydi. Şunu da hatta şuradan çıkarayım. Bunlar Türkçe arkadaşlar. Bakın günlük planlayıcı, haftalık böyle. Ee, Türkçe olduğu için bence çok çok güzel. Ve üzerinde tarih falan yazmıyor. O yüzden hani e, bu sene kullanmasanız da seneye bile kullanabilirsiniz. Çok güzel gerçekten. Aynı şekilde e, böyle bir defter var. Bunu da yine masanızın üzerine koyup e, kullanabilirsiniz. Notlarınızı alabilirsiniz. Ben bu ikisine bayıldım. Yani tam masanın üzerine koymalık. Çok güzel değil mi? Harika. Hemen bakar mısınız? Bir planlayıcı daha. Ama şu güzelliğe bakın ya. Böyle, e, ve boyu inanılmaz ideal arkadaşlar. Benim bir iki tane planlayıcım var ama çantama atamıyorum onları. Çok büyük. O yüzden bu tam çantaya atmalık idealmiş yani. Harika bence. Böyle e, haftalık planlayıcılar, arkasında notlar kısmı var. Buraya notlarınızı yazabilirsiniz. Harika. Kesinlikle. Bakıyorum hemen. Yine böyle yapılacaklar listesi var. Ama şunun güzelliğine bakın Allah aşkına. Yani çok güzel değil mi? Ben bunlara yazmaya kıyamam sanırım. O kadar güzeller arkadaşlar. Ve bir planlayıcım daha var. Onu da gösteriyorum sizlere. Bakın. Böyle yine haftalık. Bu da Türkçe. Bence Türkçe olması çok güzel. Bu da çok güzel. Yani belki bunun dışında ben bir kapak falan yapabilirim. Daha değiştirebilirim. Ee, ama bayıldım. Resmen bayıldım yani. Bir de şöyle kalemliğim var. Çok güzel.
Çiçekli, teneke. Ben teneke kalemlikleri seviyorum. Artık zaten kalemlik koleksiyonum oldu diyebilirim. Şöyle bakın. Çok güzel. Ve bunun içinde tabii ki en güzeli bu görmüş olduğunuz kalemler. Bunlar e, uçlu, şu puantiyeli olanlar. Diğerleri tükenmez. Ve uçları oldukça ince. O yüzden yazılımı çok güzel. Bayıldım. Evet, şimdi sizlere setlerimi birazcık göstermek istiyorum, bu scrapbooking setlerimi. Asıl yapacak olduğumuz değil bunlar. Bunları daha sonra yapacağız ama içinde neler var size bir sizinle birlikte bir göz atmak istiyorum. Şimdi öncelikle bu bir çerçeve seti. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, böyle tahta gibi bir yapısı var. Böyle boyanabilir dışı. Ben boyamayı düşünüyorum. Zaten burada da siyaha boyamış. Bence çok güzel olmuş. Ee, böyle içinden etiketler çıkıyor arkadaşlar. Öncelikle bu etiketlerle şu... E, iç kısımlarını doldurabiliyoruz anladığım kadarıyla. Daha sonra onların üzerine fotoğrafları koyuyoruz. Çok güzel. Bunlar yani uyumları inanılmaz bence. Ee, bir de şöyle bir etiket var. Bakın burada da bunlardan çok kolaylıkla çıkabiliyor. Şu mesela çıktı hemen. Ee, burada yine böyle çiçekler var. Böyle güzel kelimeler. Çok hoş gerçekten. Böyle biraz vintage. Bunun dışında böyle içinde mesela kurdele setleri çıkıyor böyle. Bunlarla böyle küçük fiyonklar yapabilirsiniz. Başka şeyler. Burada zaten size fikir vermiş nasıl yapabileceğiniz konusunda. Yine böyle tahta parçalar var. Buraya falan asabiliriz bunları. Boncuklar, taşlar inanılmaz güzel. Bu tam bir gezi şeyi ama yani. Bu inanılmaz. Bakar mısınız? Yine böyle kurdele setimiz var. Böyle işte Pisa Kulesi, Big Ben, işte Özgürlük Heykeli gibi küçük figürler var. Deniz kabukları var mesela burada. Taşlar, boncuklar inanılmaz güzel. Bir de şöyle içinden yine etiketlerim çıktı ve bunun etiketlerine bayıldım. Böyle harf seti var. Çok güzel kelimeler, harika. Bu tam bir gezgin şeyi yani. Hani geziden sonra, güzel bir geziden sonra fotoğraflarınızı bu şekilde sunabilirsiniz. İnanılmaz güzel olur. Yine böyle çerçevemin içine bu kağıtlarla dolduracağım. Bu da fotoğraf albümü şeklinde arkadaşlar. Ee, şöyle bir albüm çıkıyor içinden. Albüm dediysem hani şey değil böyle, e, defterimsi bir albüm. Çünkü biliyorsunuz üzerine yapıştırıyoruz. Şöyle şu şekilde bir albüm. Bu tam bir şey ama böyle vintage yani. Hani e, üzerindeki desenlere, figürlere bakarsanız o vintage havayı hissedebilirsiniz. Böyle bir bant çıktı içinden yapıştırmak için. Sonra şöyle bir set çıktı ki çok güzel. Kurdelelerin uyumuna bakın. Harika. Bayıldım buna. Küçük mandallar var, düğmeler, payetler. Bunlarla süsleyebiliriz. Sonra yine böyle kağıtlar var. Mesela eski bir gazete küpürü gibi.
Böyle bir harita. Bu sanırım Paris haritası. Yine böyle kağıtlar ve etiketler. Etiketler çok kaliteli. Böyle eski posta pulları gibi falan. Harika. Evet, biz sizinle bugün e, bu seti deneyeceğiz. E, bakalım, ben çok heyecanlıyım. İçinde neler var? Bu bir albüm anladığım kadarıyla. Evet arkadaşlar, bu bir albüm. Şöyle albümümüz çıktı. Şunu da kenara koyayım. Daha rahat göstereyim sizlere. Aynen öyle, süper. Böyle dosya gibi sayfaları var. Sanırım biz bunlara kağıtları yerleştireceğiz ve fotoğraflarla birlikte. Şurada da fotoğraf koyabileceğiniz bir bölüm var. Buradan görünecek. Şöyle desenli kağıtlar var arkadaşlar. Bunlar sanırım o, o poşet dosya gibi olan sayfaları yerleştirmek için. Evet, bir de e, etiketlerimiz var. Vay, süper. Böyle üzerine notlar yazabiliriz. Sayfanın kenarına, kenarına yapıştırabilirsiniz. Harika. Resmen bayıldım şu anda. Bir de şöyle kabartmalılar var. Bunları da gösteriyorum hemen. Bunlar da yine e, rahatça çıkıyor. Şöyle arkasından zaten yerleri belli görüyorsunuz. Ben hemen şimdi şöyle çok sevdiğim arkadaşım Irmak'la olan fotoğrafımla başlamak istiyorum. Irmak benim üniversiteden çok yakın arkadaşım. Hala görüşüyoruz. Ee, İstanbul'a gittiğimde de bazen yanımda görüyor olabilirsiniz Instagram'da. Ee, ve ben arka plan olarak şunu seçtim. Çok hoşuma gitti. Gerçi benim fonum da pembe. Birazcık kayboldu ama daha sonra daha güzel görünür diye düşünüyorum. Evet, ben ilk sayfamı hazırladım. Bence ilk deneme için hiç fena olmadı. Diğer sayfaları da zamanla hazırlayıp sizlere göstereceğim. Özellikle İtalya gezimden sonra çok güzel bir anı defteri yapmayı düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir.
Bugün benim için çok güzel bir deneyim oldu. İlk kez scrapbooking denedim ama o kadar çok hoşuma gitti ki neden bunu her ay yapmıyoruz diye düşündüm. Aklıma şöyle bir fikir geldi. Her ay bir scrapbooking videosu yapıp ben kendi yaptıklarımı size gösterip e, sizden gelenleri orada yayınlayabilirim diye düşündüm. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Lütfen aşağıya yorum bırakın ve yorum bırakanlardan bir tanesine bu planlayıcılardan bir tanesini hediye etmeye karar verdim. Çünkü o kadar çok planlayıcım oldu ki benim artık bir tanesini sizlere verebilirim diye düşündüm. Yorum bırakırsanız rastgele çekilişle aranızdan birine o planlayıcılardan birine hediye edeceğim. Eğer ibeking nokta com'u ziyaret etmek istiyorsanız aşağıda linki mevcut. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.